Psikolojini yönetmeyi öğrenmezsen aynen bu şekilde borsada işlem yapmayı devam edersin. Borsada piyasaları ne kadar ezberlediğin ya da stratejilerini ne kadar iyi uyguladığın çok fazla önemi yok. En önemlisi psikolojindir. Psikolojin zayıfsa ve işlemlerini disiplinli şekilde gerçekleştiremiyorsan uzun vadeli başarıya kesinlikle ulaşamazsın. Gün içerisinde iki, üç, beş, on tane işlem yapıyorsan eğer psikolojinin güçlü olmadığının en iyi kanıtlarından biridir. Dünyanın en başarılı traderlar haftada en fazla üç ve dört tane işlem yapar. Tabii ki belirli bir seviyeye gelmek için ilk dönemler kendimizi bu başarılı traderlarla karşılaştırmak saçma olur. O yüzden tabii ki o başarılı traderlar gibi işlem yapamayacağımız için o seviyeye gelene kadar birkaç işlem fazla yapmak zorundayız. Çünkü bu başarılı traderlar bizler gibi üç beş lot ile işleme girmiyorlar. Onlar en azından yirmi, otuz, kırk, elli, bazıları hatta yüzden fazla lot ile işleme giriyorlar. Ve bu yüzden tabii ki piyasalarda çok fazla işlemden durmadan karlarıyla beraber çıkıyorlar. Peki biz bu seviyeye gelene kadar nasıl davranmalıyız? İlk önce arkadaşlar en önemlisi sakin ve rahat bir şekilde ve sürekli disiplinle işlemlere girmemiz gerekiyor. Sürekli stop seviyelerini kaydırmak veya kar seviyelerini indirmek ya da yükseltmek gibi şeylerle olmuyor. Bir işleme girmeden önce stop seviyeniz ve kar seviyeniz kesinlikle belli olması gerekiyor. Piyasa sizin istediğiniz yöne doğru hareket etse bile kar seviyenizi büyütmeyin. Çünkü piyasa aniden tekrar geriye dönebilir. Ondan sonra keşke kar seviyemi büyütmeseydim diye kızacaksınız kendinize. O yüzden bu çok önemli arkadaşlar. Stop seviyesi ve kar seviyesi kesinlikle değiştirilmez. Eğitimimizde psikolojinizi nasıl güçlendireceğinizi ve işlemlere girmeden önce ve işlem sırası nasıl sakin ve rahat olacağınızı öğreneceksiniz. Ve bu şekilde sakin ve rahat, disiplinli ve istikrarlı bir şekilde başarıya ulaşabilirsiniz. Eğitimimizde yedi yirmi dört sizinle beraberiz. Akademide görüşmek üzere.